on beş lira diyorsun.
Niyet, niyet, niyet.
Aa, niyetçi mi kaldı İstanbul'da ya? Ciddi niyet çekiyor mu?
Unuttum tablasını yapmayı ya. Yapsak,
Harbiden niyet çekiyor mu bu?
yapsaydık parasını çıkartmıştık.
Bunun de, dedesinden yadigar, dedesi niyetçiydi ya.
He.
Bak bu da niyetçi Deniz ya normalde bak. Heh. Bak abi bak da tanısınlar şunu ya.
Tanışalım tabii ya.
Meşhur Deniz abi, Deniz abi.
Evet.
Satıyorum hacı.
Şurada özel bir kardeşim var. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Tanışalım mı?
Tanışmak istersen buyur. Yani bu arkadaş YouTube'da yayın yapıyor.
Ee,
Nasılsın, iyisin inşallah?
iyiyim.
İyi, kuş besliyor musun sen de?
Yani kuş babam besliyor.
He, sen beslemiyorsun. Beslemiyorsun.
Evet.
Ne işim olur seninle ya? Kuş besle...
Muhabbetlere bakacaksın bak.
He?
Muhabbetlere bakacaksın.
Muhabbetçi mi bu?
Evet.
He, iyi. Çok güzel. Kaç takım var?
Valla ben bilmiyorum.
Daha yok.
Yani işte ba- bakıyoruz sadece.
Daha başlamadın.
Evet, tamam.
İyi. Vallahi çocuk getirdi. Sabah dokuz tane muhabbet, hepsini sattı. Hepsini sattı. Yani muhabbet güvercinden iyi gidiyor.
Almak değil de maksat gezmek artık.
Ya illaki üreyecek. Değil mi?
Zaten daha önce vardı, evin içinde zor oluyor.
He.
Hani biraz da eller ufak.
Evet. Şimdi nereye kuracak tesisi?
Tesisi. Benim dışarıda başladı kümes var. Bunu oraya açacağız. Orada gezdirmeye geleceğiz.
He, iyi.
Maksat.
İsim ne senin?
Salih.
Salih. Beni YouTube'dan takip et, olur mu kardeşim? Salih. Birol Karalı ben.
Tamam ya.
Birol yazsan çıkarım ben. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. İnşallah hayal ettiğin kümesi kurarsın.
İnşallah.
Yok yok bir şey yok. Biraz bakıma ihtiyacı var.
seksen yaşında, doksan yaşında.
Yuvarlığa düştü. Yavru.
Ey maşallah. Abi ne kuşlar getirmiş be.
Doyma mı? Havayı başladı. Havada çok iyi. Ya yeni yeni sefer oldu. Versene bakayım elini. Ne kadar abi? Hayırlı işler. iki yüz elli lira bitmiş fiyat. Pazarlık yapma.
Abi F on altıları getirmiş maşallah.
Mehter Ahmet derler buna.
Çok güzel bak, şu ballı da çok güzelmiş.
Buna Mehmet Mehter Ahmet derler.
Bak sabahtan beri pazarı görüyorum. Senin tezgahı gördüm. Şimdi kümese koşup gidesim, kuş uçurasım geldi. Bak adam kuş aşkımı depreştirdi. Bak yüksekten. Oo, döne, dönüşe bak, dönüşe.
Kaçak var, kaçak var, kaçak var. Buranın kuşu mu? Vay. İz, İzledin mi Death Knight'ı?
Birol abi. Yok be abi, zamanım olmadı.
Ölüm defterini. Ah be.
Zamanım olmadı vallahi abi.
Şu Birol abini kırıyorsun var ya. Şey, yemin ederim unutmuyorsun da abi, ölüm var ya.
İzleyeceğim abi müsait bir ara. Ama aklımda unutmuyorum yani.
Sana bir miras verdim. Dedim ki o Death Knight'ı seyret. Türk Anime nokta Türk Anime'den Death Knight'ı seyret. Baş karakter sana benziyor.
İzleyeceğim abi ya.
Hayran, ben o adama hayranım. Ondan sebep sana da hayranım ama sen bizi kırıyorsun.
İzleyeceğiz abi ya müsait bir ara inşallah.
Lan adam dün metroda senin yaşlarında bir arkadaş var. Şeyi seyrediyor, Polat Alemdar'ı. Lan dedim Polat Alemdar mı kaldı memlekette?
Tramvaydan inince de bir artistik yapar abi tabii.
Polat Alemdar mı kaldı ya?
Abi adamın ismini bile bilen yok yani. Polat Alemdar diye tanıyorlar.
He aynen.
Musul getirdim abi ben de.
Ee, nereden buldun bunları dayı?
Bunlar bende vardı abi Musul.
Kaç lira bunların takımı sabunları?
Sabuniler altı yüz, maviler beş yüz.
Maşallah. Çok güzeller ama ya. Bak biberli. Mavi biberli.
Mavilerin kafası takoz gibi olacak yani abi. Anne babaları harika.
Sende böyle kuşlar var mıydı ya?
Abi ben beyaz üretiyorum. Beyazda üçüncü oldum geçen festivalde.
Harikasın ya. Vallahi çok güzel.
Abi gidiyoruz. Geliyor musun?
Ha?
Geliyor musun?
Hemen gidecek misiniz?
Evet abi.
Bir yarım saat, bir saat idare edemez misin beni?
Dur bir babama söyleyeyim abi.
Kırma beni, gidelim, bana video çıksın. Seni tanışalım. İnsanlar seni görsün.
Tamam abi.
Kırma beni ya. Al götür beni diyorum ya.
Tamam abi. Tamam abi.
Al beni diyorum, al.
Tamam abi.
Çalmaya koyduk. Gençler ezilme.
Kral nasılsın, iyisin inşallah? Adam adam. Seni gördüm mü mutlu oluyorum ben. Ka- kaçağı mı indiriyor?
Rafet abi arayayım mı yavru, soracak mı? Rafet abi arayayım mı, soracak mı? Rafet abi arayayım. Uçurma uçurma.
Oo, taklacı çıktı.
Ya nerede? Kaçak mı? Vallahi.
Ben o defterle bir mavi verdim. Aynı böyle bir mavi verdim. on bir taklalı yavruları diyor. Dedim ki abi dedim. Ona verme. Onun yavrularını
Yok yok satmıyor abi.
Şahin, Şahin.
İnsülin iğnesine beş cc vurulmaya, kanatı vurmaya, kuşları salmıyorsa mesela kümeste kalıyorsa o iğneyi vuracak. Anladın mı? O iğneyi vuracak. Her şey için. Ya sen ne yapacaksın Celal'ı Melal'ı? Ben sana geliş fiyatından diyorum sana. Benden karım yok yani.
<laughs> Elleme, elleme, girecek, içeri girecek zaten. Kuş içeri girecek zorla.
Şahin yemini kenara koyuyor.
Abi hayırlı işler canım kardeşim, hayırlı işler canım.
Do- Doktor baba ne yapıyorsun, iyi misin? İyisin inşallah.
Abi aslanıma yumurta için abi, yavru gelişmesi için.
Her şey var abi burada kuş adına.
Her şey borda, hastane borda.
Ben ben alışveriş yaptığım zaman direkt buraya geliyorum.
Hastane borda.
Direkt. Direkt
Geliyor direkt derdini anlatıyor, alıyor gidiyor.
ateş düşürücüler, vitaminler, yumurta.
Jeneral taşı kaldırıyor, veriyor vitamini.
Çok güzel, çok.
Vitamin şu anda vermek zorunda.
Değil mi? Şu, bu mevsimde.
Vitamin E vermek, vitamin yumurta geliş, hormon geliştiriyor. Özellikle yavru gelişmesi için. Sağlıklı yavru alması vitamin E'yi kullanmak zorundadır.
Helal be. Allah bin bereket versin.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Adamlar çalışıyorlar abi.
Sağ ol abi. Çalış.
Direkt pazarın tam burada köşesinde bak.
Ahmet abi Erol.
İlaç ihtiyacı olan en köşedeki doktor abiye gelsin, işini halletsin.
Hayranınız abi.
<laughs> Hadi ya. Delikanlı gibi.
Ne getirdin kral?
Abi getirdik sabah sekiz tane Mardin'i daha bunlara koymadan verdim abi.
He.
Bangoları verdim. Dolapçılar vardı, onları verdim. Kaldı şimdi bunlar. Bunlar da küstü mü ne yaptı? Kimse beğenmiyor bunları. Canlanın bakayım. Nasıl bak abi. Siyah poşet damda değil, burada da işe yarıyor. Bir şu dolapçı kaldı abi.
Sen geç mi geldin bugün?
dokuzda geldim abi ya.
He, iyi.
Normal geldim.
Bayağı bunları senin eritmen lazımdı ama.
Abi sona kaldık. Pazarın sonundayız abi. Ortalığa geçemedik. Koymuyorlar bizi. Rant var burada, rant.
Round mu var diyorsun?
Rant var abi.
Round büyük diyorsun.
Evet abi.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet ol.
Tüyleri böyle bir karışıyor, böyle bir boğaz desen.
Round, round.
Buyurun abi.
Demek ki dişinin kanında var abi. An, annenin kanın, annenin kanında bayağı pufuduk var. O ön tepe diyor ya sakları çift tepe. O güzeldir bunun. Orijinal.
Abi bunda Romer kanı var mı? Harbiden ejderha.
Paçasızlar yok mu göçebe? Onlardan mı çalışıyor?
Vallahi ejderha.
Direkt macaya vuruyor. Çıkana bak. Arada az önce Aziz görmüş.
Hint horozu gibi ya.
Video çekiyorlar ya burada. Aziz nerede dedim. Aziz diyor ki dedim çöpçülerle işim olmaz.
Kuşun boyu var ya, Hint horozu gibi ha.
Ama canlı yayın yapmışlar bugün tepeden.
He?
Tepeden canlı yayın yapıyorlar sabah.
He, aynen aynen. <laughs> He.
Seyrettim, ona bakıyordum şimdi yine.
Fethettim. Anadolu yakasını da fethedeceğim. Oraya da bir kale yapacağım. Orada da pazar olacak. Bak. Kıllı kılçıklı mavi jumbolar. Aa, ilk defa gördüm mavi jumbo ha. Adamlar üretmiş. Kıllı kılçıklı.
Ama seyrettim buradan da.
Videoyu görüp de mi geldin?
Yo, ben her zaman geliyorum da bir ara da yolda.
Ha, geliyorum.
Kuşçu abi dedi ki yirmi milyon vereyim mi dedi.
Şeyde pazar yok mu ya Gebze tarafında?
Kuşa vermedi o.
Ha, tamam, o bilir işini. Ha.
Gebze tarafında pazar yok mu?
Yok. Bir Bursa'da var, bir burada var.
Şeyde var diyorlar bir içmelerde. O hayvan pazarı, şey, mezba mı ne varmış orada?
Ha, küçük.
Yok, birisi söyledi de bana.
Ha, tavuk mavuk getiriyorlar.
He.
Güvercin bazen getiriyorlar, getirmiyorlar. Ama uğrayacağım oraya cumartesi günleri. Aydınlı'da, yukarıda.
Oradan minibüse biniyorsun herhalde içmelerde.
İçmelerden minibüse biniyorsun. Dik bir rampa var böyle işte iki kilometre kadar, onun sonunda. Orası şey diye geçiyor ya.
Mezba geçiyor.
Mezbane, mezbane. Sen nerede oturuyorsun?
Öyle birisi. Ben Hisarüstü'ndeyim Etiler'de.
He?
Etiler'de.
Etiler'de.
Benim akrabalar çok önemli de onu geçen birisi söyledi.
Ben de gideceğim, uğrayacağım. Cumartesi günleri açık orası. Ama ekseri oraya büyükbaş getiriyorlar.
Sabah yedide oraya gel.
He, yediden on bire kadar.
Çalışma kuşu olur.
He, gideyim bir bakayım oraya da ne var ne yok.
Orijinal araba bozamaz. Mesela senin şu dumanlıyı dumanlıyı da
Bozamıyorsun. Beyaz göz araba.
Kalitenin tek adresi Ahmet Erdur.
Yes. Ala, alacalar var bak, takım mavi alacalar postaya bakıyorsanız.
Mesela bunların şey yapıyorsun ama olmuyor.
Kirli oluyor değil mi?
Şu beyaza bakabilir miyiz?
Ya burada bakanlar geliyor bu tarafa şimdi.
Oyun var mı bunların?
Abi kuyruğunu çek.
Çekmiş.
Lastik gibi bağlarız abi.
Yok yok.
O şekilde olur mu? Her gelen senin gibi kuyruğundan tutsa sallasa her ayı bir akşam olur.
Ha, doğru diyorsun da kanatlarına bak.
Lastik gibi o kanatlar. He. Sen bakmışsın görmüşsün. Erkek. Bunlar ikisi erkek.
Onlarda da sökük var. Dayı ben çoğu benim Ben tek tek bakıyorum onun.
Bu kanatlar lastik. İkisi de aynı. Abi burada.
Aynısı bende var, uçuruyorum ha. Aynısı. Aynısı.
Sana kaç tane?
Bak devi gördün değil mi devi?
Tamam ben sana vereyim.
Ya değil, onun her tarafı devorsun olacak. Allah'ını seversen. Devorsun olacak.
Niye bu senin kendi kuşun ya?
Hangisi?
Yok pardon bu değil.
Şunu diyorsun ya. Onu sen şunu göstermiyor musun? Getirdi gösterdi.
Ha, ha, bunların çoğu senin ya.
Bu benim, bu benim değil ya.
Ya sabunu al, Veya şeyi al, elmayı al.
Ha biliyorum.
Ha, bana dersen bak bir şey alacaksan bana.
Daha ne istiyorsun?
Elindeki
Daha, daha yani. Allah yaratmış.
O beğensin, o yabancı değil ya. O yabancı değil o. Ben senin yanında olayım ama gel şurada.
Ya mebda.
Sağlam olacak, sağlam. Sağlam Urfalı. Sağlam Urfalı. Selamünaleyküm. Sağlam Urfalı. Sağlam olacak Urfalı.
Urfalı musulli.
Hadi can biyoloji var abi.
Kolay gelsin.
Oo Birolcum ne haber?
Eyvallah abim. İyiyim, geliyorum. Sağlam olacak Urfali.
Birol abi ne haber?
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol abi.
Birol gelmedin, gelecek diye bir gün.
Geleceğim. Aklımdasın. Vallahi aklımdasın. Ne haber abi, iyisin?
İyi Birol abi, sen nasılsın?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi, gezmeye geldim. Her zaman gibi değişik bir şey yok.
Dolaşıyorsun ha?
Sen nerede oturuyorsun?
Ben Fatih abinin orada derneğe geliyorum. Tanımadın mı sen beni?
Hangi Fatih?
Arapçının kardeşim ben ya. Arapçı Memo. Gelip bizim oraya çekecektin abi.
Unuttum, unuttu, unuttum gitti bak. Parayı nasıl koydu cüzdana? Bak bak bak, eski bunlar. Eski. Hayatta parayı kaybetmezler bak. Hayatta parayı kaybetmezler.
Ya, yarısı dışarıda kaldı bu arada.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Sıra abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Cüzdana nasıl koydu parayı? Hayatta ki... Kı... Heh. Geliyorum. Geldim şimdi. Şuraya bir çekeyim, bitireyim. Hakiki Urfali olacak. Urfali. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Geliyorsun, gülüyorsunuz.
Abi
<laughs> Hakiki olacak Urfali.
Malatyalılar da var.
He, değil mi?
Şeker odada oynar Malatya. Eşi Arap onun. Beyazın eşi mavi.
Onlar nereden geçti eline senin?
Abi postaların içinde biraz kirlendiler ya. Onları ben mezattan aldım.
He. He.
İki takım.
Uçurtuyor mu?
Yok ya, yeni aldım.
He.
Odada vuruyor ama şekeri.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol.
Urfali, Urfali. Hakiki Urfali. Ne haber? İyiyiz. Sen ne yapıyorsun? Gezmeye mi geldin?
Aynen dolaşıyor.
İyi. Ne güzel. Hava güzel. Mis değil mi? Finalde de bir köfte patlatırsın buradan. Of kral. Bunlar hakiki Urfali.